Herkese merhaba arkadaşlar. Grifon Kariyer Okulu'na hoş geldiniz. Bir önceki videoda iş ararken nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili konuşmuştuk. Hatırlarsanız oradaki maddelerden bir tanesi de özgeçmişti. Kaldı ki zaten hepimiz biliyoruz, iş arama sürecinde bize en çok yardımcı olacak materyal özgeçmiş. Özgeçmişin içeriğine geçmeden önce benim için en önemli konuya değinmek istiyorum. Özgeçmişinize ne yazarsanız yazın, sadece doğruları yazın. Bakın, belki dikkat çekmek için şişirilmiş bir şeyler yazabilirsiniz. Dikkat de çekebilirsiniz. Peki ilk mülakata gittiğinizde ne olacak? Ya da hadi bir tık daha öteye götürelim. Mülakata çağrıldınız. Mülakattaki yetkili de çok önemsemedi veya çok sorgulamadı bu yeteneklerini, işbaşı yaptınız. Olmayan yetenekleri öne sürmüştünüz. Şimdi ister istemez sizden o yeteneklerinizi kullanmanız beklenecek. O zaman ne olacak? O yüzden bu can sıkıcı senaryoyu bir kenara bırakalım. Doğru bilgi veren, sade, göz yormayan, şık bir özgeçmiş nasıl hazırlanır ona bakalım. Dilerseniz öncelikle özgeçmişin bölümlerinden bahsedelim. İlk olarak kişisel bilgiler kısmı. Yani burada ad, soyad, yaş, cinsiyet, medeni durum ve iletişim bilgilerinizin yazdığı bölümdür. İkinci kısım eğitim bilgileriniz. Eğitim hayatınızın yer aldığı bu bölüme mezun olduğunuz okulları sondan başa doğru yazmanız gerekmekte. Üçüncü kısım iş tecrübeleri. Yine eğitim bilgileri bölümünde olduğu gibi iş tecrübelerinizi sondan başa doğru yazdığınız bu bölümde firma bilgisi, ünvan, tarih aralığı yazmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz çok kısa birer cümleyle oradaki iş tanımınıza da atıfta bulunabilirsiniz. Dördüncü kısım bilgisayar becerileri. Kullandığınız bilgisayar programlarını yazacağınız bu bölümde programın adını ve kullanma derecenizi yazmanız yeterli olacaktır. Beşinci kısım yabancı dil ve düzeyi. Yabancı dil veya dillerinizi yazacağınız bu bölümde konuşma, okuma ve anlama olarak derecelerini ayrı ayrı belirtmeniz gerekmektedir. Birden fazla yabancı diliniz varsa en iyi olduğunuzdan daha zayıf olduğunuza doğru sıralayın. Ama eğer firmanın ilanında özel olarak belirtilen bir dil varsa bu dili en başa alın. Altıncı kısım kurs ve sertifikalar. Katıldığınız kurslar ve aldığınız sertifikaları yazacağınız bu bölümde eğitim kurumları ve eğitim dönemlerini belirtmeniz yeterli olacaktır. İş ilanıyla ilgili aldığınız bir sertifika varsa bunu üstlere yazmanız sizin lehinize olacaktır. Şimdi gelelim özgeçmiş hazırlanırken uyulması gereken kurallara. İlk olarak iletişim bilgileriniz tam olmalı. Size ulaşabilmek için telefon numaranıza ihtiyaçları var. Mail kültürünüzü ölçmek için mail atabilirler. Birden fazla şehirden başvuru alıyorlarsa hangi şehirde yaşadığınızı bilmeleri gerekir. Hatta bazı firmalar için servis güzergahı bile işe alım sebebi olabilir. İnsanlar çoğu kez farkında değiller ama eksik iletişim bilgisi yüzünden değerlendirmeye alınmayan onlarca özgeçmiş var. İkincisi, özgeçmişiniz amaca hizmet etmeli.
İlan İngilizce paylaşılmışsa İngilizce özgeçmiş göndermeniz mantıklı olacaktır. Ama ilan Türkçe paylaşılmış, hatta İngilizce herhangi bir yeterlilik istenmemişse İngilizce özgeçmiş göndermeniz çok alakasız olacaktır. Ortada bir yabancı dil zorunluluğu yokken yabancı dilde gönderdiğiniz özgeçmiş muhtemelen değerlendirmeye alınmayacaktır. Üçüncüsü, imla ve yazım kurallarına dikkat edin. Sıradan yazışmalarda küçük hatalar göz ardı edilebilir. Ama sizlerin özgeçmişinizi hazırlamak için sınırsız vaktiniz var. Başka bir açıdan da bakarsanız ellerinde değerlendirme yapmak için özgeçmişten başka bir şey olmayan insan kaynakları uzmanları bunu bir titizlik konusu olarak algılayabilirler ve olumsuz değerlendirebilirler. Yine aynı şekilde özgeçmişinizde farklı farklı yazı tipleri kullanmayın. Çünkü bu çok göz yorucu olacaktır. Yine özgeçmişinizin eksi puanlanmasına sebep verir. Dördüncü olarak gereksiz uzunluktan kaçının. Özgeçmişinizin genel yapısı ana başlık ve kategoriler şeklinde olmalıdır. Ve her kategoriye kısa cümlelerle değinilmelidir. Çünkü işin ayrıntısı mülakatın konusudur. Bir özgeçmiş 2 sayfayı geçmemelidir. 3 ve daha fazla sayfaya sahip olan özgeçmişlerin sadece başlıklarına bakılır ki bu ön eleme için çok büyük bir risktir. Öte yandan bilmelisiniz ki çok fazla iş değiştirmek de şüpheli bir durum olarak algılanacaktır. Eğer çok fazla farklı işlerde çalıştıysanız hepsini özgeçmişinizde yazmak zorunda değilsiniz. Örneğin deneme süresi içerisinde çıktığınız işleri yazmasanız da olur. Tabii bunun için şirketin nevisi de çok önemli. Bazı şirketlerde çok kısa bir dönem staj yapmak bile bir ayrıcalık olabilir. Bunlara dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Sonuç olarak sizi siz yapan iş tecrübelerinizi kısa veya uzun demeden yazın. Benim yazmayın dediğim kısım sadece sıradan, öylesine girdiğiniz ve deneme süresini dahi bitirmediğiniz işler için geçerli. Son olarak özgeçmişiniz ciddi olmalı. Özgeçmişinize koyduğunuz fotoğraftan tutun, size mail atacakları mail adresinin fotoğrafına kadar dikkat etmeniz gerekli. Çünkü insan kaynakları uzmanları dikkat ediyorlar. Özgeçmişinize gereksiz süslemeler yaparak ciddiyetten uzak formlar hazırlamayın. Çünkü özgeçmiş sadeliğin şıklığını taşımalı. Özgeçmişinizi bu kurallara uyarak hazırlarsanız ön elemeye geçmemeniz için bir sebep yok. Unutmayın ki özgeçmişin görevi size işe aldırmak değil, sizi mülakata davet ettirmektir. Özgeçmişinizde kazandıklarınızı mülakatta kaybetmemek için sonraki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günlerde ve takipte kalın.